Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu rehberlik dersimizde Ramazan ayında nasıl ders çalışılır buna değineceğiz. Ben ikiye böldüm sınıfları. Bir LGS grubunu anlatacağım nasıl ders çalışmaları gerektiğini. Daha sonra bir de 5, 6 ve 7. sınıfları anlatacağım nasıl çalışmaları gerektiğini. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu oruç tutanlar için çekiyorum. Oruç tutmayanlar yine aynı stilde çalışmaya devam edecekler. Yani hiç bozmayacaklar. Aynı rutinde çalışmaya devam ediyoruz. Oruç tutan arkadaşlarım ise öncelikle şunu tavsiye ediyorum. Bizim uyku düzenimizi bozmamamız lazım. Yani bu Ramazan ayında uyku düzenimizi bozmadan bir süreç atlatmamız gerekli. Çünkü Mayıs ayından sonra biz zaten direkt Haziran'da sınava gireceğiz. Haziran'da sınava gireceğimiz için de yani ilk haftası gireceğiz sınava. Uyku düzenini oturtmamız biraz daha zorlaşır. Bu yüzden de biz hem uyku düzenimizi normal şekilde oturtup hem de sınava çalışmamız lazım. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Ben çalışmanızı şu şekilde yapmanızı öneriyorum. İftardan sonra bir 4 saat çalışmanızı öneririm. Şimdi iftardan sonraki 4 saati peki nasıl çalışmalıyız? Şimdi arkadaşlar iftardan sonraki 4 saatte bizim mutlaka bazı şeylere dikkat ediyor olmamız lazım. Öncelikle zamanı tam iyi kullanmamız lazım. Yani tüm zamandan verim almamız lazım. Ben bu yüzden de Pomodoro tekniğini öneriyorum. Ben zaten size derslerimde kendim Pomodoro tekniği konusunda bilgi vermiştim. Bu tekniğin nasıl uygulandığını size bahsetmiştim. Pomodoro tekniğinden ben burada da kısaca bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar Pomodoro tekniği belli setler halinde çalışmak anlamına geliyor. Bizim zamanı bölmemiz anlamına geliyor. 25 ya da 30 dakikalık bir periyodu çalıştıktan sonra 5 dakikalık bir ara. 4 Pomodoro çalışmanızı öneriyorum. Sonra yarım saatlik bir ara vereceğiz. 4 Pomodoro'yu çalışırken öncelikle bizim şunları yapmamız gerekli. 25 ya da 30 dakika bir çalışma düzeni oluşturduktan sonra atıyorum ben akşamları 30 dakika çalışıyorum. 30 dakika çalışıp 5 dakika ara, 30 dakika çalışıp 5 dakika ara, 30 dakika çalışıp 5 dakika ara şeklinde 4 Pomodoro yapıyorum. Yani 4 kere 30 dakika çalışmış oluyorum. Bunun sonrasında 4 Pomodoro sonrasında mutlaka yarım saatlik bir dinlenme zamanı koyuyorum kendime ve tekrar Pomodoro'yu baştan alabilirim. İstersem 3 periyotluk yine yapabilirim Pomodoro'yu. Hani bu şekilde çalışmanız sizin hem zamandan da verim almanız anlamına geliyor. Çünkü ben bu Pomodoro setlerinin içinde tam verim alacağım. Yani o dersten çalıştığım şeyden tam bir verim almam lazım. İçine hayalleri sıkıştırmamam gerekli. Bazen hayallere dalabiliyoruz ders çalışırken. Zaten bunu engellemek adına biz süreli çalışıyoruz. Bu yüzden de Pomodoro tekniğiyle bir 4 saat çalıştıktan sonra benim tavsiyem iftar erken yapmanız. Yani aslında 2'ye kadar çalışıp o saatte iftar yapıp sonrasında uyuyabilirsiniz. Sizin de işinize yarayacaktır bu taktik. Erken yaptıktan sonra mutlaka sahurdan sonra uyumanızı tavsiye ediyorum.
Sahurdan sonra biz uyuduktan sonra sabah ilk uyandığımız saatler en verimli zamanlarımız. Çünkü hala bizim o içtiğimiz sular, yediğimiz yemekler hala vücudumuzda işe yarar halde. Bu yüzden de sabah uyandığımızda zaten bizim kendi eğitimlerimiz, denemelerimiz var. Yani bu süreci aslında birazcık soru çözümü olarak geçirmemiz oruçlu olduğumuz süreci daha avantajlı. Yeni konu öğrenmeyi birazcık iftardan sonrasına bırakabiliriz. Bu süreçte deneme sınavları yaparız. Sorularınızı çözmüş oluruz. Zaten unutmayın, ben size ne diyorum? Online eğitimleriniz olduktan sonra gördüğünüz konuları mutlaka tekrar edip onunla ilgili belli sayıda soru çözmeniz lazım. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve eğer siz uyandıktan sonra da verimli bir 4 saat çalışırsanız zaten size 8 saatlik bir süreç yetecektir. Şimdi ara sınıf öğrencilerime geleyim. 5, 6 ve 7. sınıflar peki nasıl ders çalışmalı? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki gelişim dönemindeyiz ve uyku bizim için önemli. O yüzden de belli saatlerde uyumak daha önemlidir. Melatonin hormonu 2 ile 4 arasında en yüksek seviyeye ulaşıyor. Bu da sizi hastalıklardan koruyan bir hormondur. Bu yüzden de sizin o saatleri uykuyla geçirmeniz aslında daha faydalı. Benim size tavsiyem, siz de aynı şekilde iftardan sonra biraz önce anlattığım Pomodoro tekniğini kullanıp 3 saat çalışabilirsiniz. 3 saat çalıştıktan sonra mutlaka uyuyun. Ve uyandıktan sonra zaten sizin de online dersleriniz olacak ve online derslerden sonra benim tavsiyem bir 3 saatte o zaman çalışın. Emin olun size de 6 saat zaten yeterlidir. Diğer kalan zamanları dinlenmeyle harcayabilirsiniz. Özellikle 4'ten sonra tabii ki iyice acıkacağınız için 4'ten sonra çok fazla ben çalışmanızı önermiyorum ama 4'e kadar vakti çok güzel değerlendirebilirsiniz. Oruç zamanı zaten dışarıya çıkmıyoruz arkadaşlar. Güneşin altında değiliz. Okulda yürüyüp koşturup vakit harcamıyoruz. Bu yüzden çok güzel değerlendirebilirsiniz aslında. Hepimiz karantina sürecindeyiz, evdeyiz. Bu oruç dönemini bence çok güzel fırsata çevirebilirsiniz. Benim tavsiyem bu oruç dönemini güzel bir fırsata çevirip çok güzel değerlendirmek. Bir ay sonra da bomba gibi görüşmek. Kendinize çok iyi bakın. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız. Sizi seviyorum. Hoşça